Si t'as pas de bras, serre-toi ta tête. Si t'as pas de bras, serre-toi ta tête. Quand l'avion se pose sur la piste, si t'as pas de bras, serre-toi ta tête. Quand l'avion se pose sur la piste.
Yeni bir gün ve günübirlik bir seyahate geldik buraya. Arabaya atladık ailecek. Sancerre denilen bir yerdeyiz. Muhteşem bir manzara var. Ee, henüz arabadan indik ve arkamızdaki manzara şöyle. Ee, buranın şarapları çok ünlüymüş. Bu bütün e, alanlar zaten şarap tarlası. Yolda geçtiğimiz yerler de öyleydi. Yani üzüm üzüm bağlarıyla dolu. Ee, ve de keçi peyniri çok meşhurmuş. Ee, şimdi gün boyu burayı gezeceğiz, bir şeyler tadacağız ve birlikte ziyaret edeceğiz. Ve Sancerre sokaklarında kaybolduk bu tarihi e, binalarla, kimisi bin yedi yüzlerden kalma, e, o zamanlar nasıl hayatlar e, olduğunu buralarda hayal ede de gezdik. E, gerçekten çok keyifli ve bazı evlerde kuyular var. E, oradan öğrendiğimiz bilgiye göre e, Orta Çağ'da her evin bahçesinde veya mahzeninde bu kuyular olurmuş ve e, bu şehir Loire Vadisi'nin yüz elli metre yüksekliğinde yer alıyor olsa da yaklaşık on metre derinlikte bu kuyularla evlere sularını alırlarmış.
Ve sonra yolda devam ederken harika bir manzara noktası bulduk ve arabayı park ettik. Buradan manzaranın tadını çıkardık. Şöyle bir durduk, baktık, fotoğraflar çektik. Ee, burada Sancerre e, dahil olmak üzere çevredeki başka irili ufaklı yerleşim yerlerini görebiliyorsunuz. Ee, çok da güzel bir e, kroki koymuşlar. Daha doğrusu bir e, panoramik çizim diyelim. Oradan hangi şehir nerede ona bakabiliyorsunuz. Şarap tadımı yapacağımız ilk noktaya vardık ve e, burada da yine bağlardaki manzara şahane. Yeşilin her tonu, e, bulutlu havayla birlikte farklı ışıklar. Bu manzaraya baktık bir müddet ve sonra içeri girdik ve şarap tadımı yaptık. Esas e, almak istediğimiz yer başka bir noktaydı ama gelmişken ve e, orunları da meşgul etmişken bir iki şişe alıp buradan ayrıldık. Ve sonra Brasserie Sancerroise denilen bir yapıya geldik. Bu yapı e, yirminci yüzyıl korunması gerekli e, miraslar listesinde harika bir endüstri yapısı ve burada e, kendileri bira üretiyorlar. E, fabrika değil ama elle üretilen biralar. Buradan da çıktıktan sonra esas gitmek istediğimiz şarap tadım merkezine gittik. Ee, buradan genelde şaraplarını alıyormuş Gordon ve Miriam. Ee, bu arada ben birazcık yorgundum ve arabada <laughs> beklemek istedim. Fakat e, bu çok enteresan bir yapı ve içinde bir sürü e, tarihi obje var ve e, senin için de ilginç olabilir. E, belki paylaşmak da istersin videonda diye beni çağırdılar. Arabadan çıkıp geldim ve iyi ki gelmişim. Böyle eski bir sürü şeyle dolu. Hem bir yandan antika hem bir yerden ikinci el hem de bir yandan <laughs> şarap satım merkezi gibi böyle enteresan bir e, yerde ve buradan şaraplarımızı alıp arabaya atladık. Buradan artık eve doğru giderken yolda başka bir manzarayla e, park ettik ve bu e, şato manzarasının tadını çıkardık. Bu şatoya belki başka bir zaman geleceğiz. Bugünlük vaktimiz yoktu ama en azından yoldan bakmak da çok güzeldi. Yeni bir gün ve yeni bir şehir, Briare denilen şehre geldik arkadaşlar bugün. E, bisiklet turu yaptık. Bisikletlerle geldik buraya. Su kenarından, nehir kenarından, e, yeşille dolu, suyla dolu, çiçeklerle dolu bir sürü güzel yerden geçtik ve bu şehre vardık. Şimdi e, dönüş yolunda size biraz kayıt yapacağım, göstereceğim. E, çiçekler gördüğünüz gibi şahane. Burada çok güzel bir salkım söğüt ağacı var.
Bakın e, ve yaprakları suya değiyor. Şimdi göstereceğim size onu. E, dün Sancerre adlı şehre gitmiştik ve onun etrafındaki birkaç küçük yerde de mola verip fotoğraf çektik. İki şarap e, mahzeni ziyaret ettik, şarap tadımı yaptık. E, yine doğa, manzara, her şey harika. Fransa gerçekten çok güzel bir ülke ve e, irili ufaklı bütün şehirlerinde bambaşka mimari, bambaşka sokaklar var. E, ve burada yaşamasaydı bu aile e, bizim muhtemelen bu küçük yerlerden haberimiz olmazdı ya da çok geç keşfederdik. E, ve daha önce de dediğim gibi bu bölgeleri daha önce hiç ziyaret etmemiştik. Fransa'nın merkezindeyiz. E, böyle şimdilik her şey çok güzel. Bu akşam bir bot turu yapacağız. Muhtemelen tekne turu. Bir komşunun teknesi var demiştim. E, ve yarın buradan ayrılıyoruz. Bu arada yarın İstanbul'a uçuyoruz. E, buradan Paris'e gideceğiz. Zaten çok yakın demiştim. E, oradan da uçağa bineceğiz. Son günümüzü de böyle değerlendiriyoruz.
Ve meşhur Pont Canal de Briare, bu kanal köprüsüne vardık ve şu an üstünden etraftaki manzarayı izliyoruz. Üstünde durduğumuz bu e, kanal köprüsü bin sekiz yüz doksandan doksan altıya kadar yapımı sürüyor. E, müthiş bir mühendislik eseri ve aynı zamanda estetik ögelerle dolu. Eiffel şirketi tarafından yapılıyor bu e, köprü kanal ve bu iki kıyıyı güvenli bir şekilde birbirine bağlıyor. Dolayısıyla gemiler ve ticari yükler e, nehrin tehlikeli akıntılarına kapılmadan buradan güvenli bir şekilde geçebiliyor. Bu ortada gördüğünüz sudan yürütülüyor e, gemiler ve bu e, köprü Eyfel Kulesi'nin yüzde otuzu kadar daha ağır ve altı yüz altmış metre uzunluğunda. İsterseniz yürüyerek de bu köprüyü gezebiliyorsunuz. Ve biz buradan yavaş yavaş eve dönüyoruz. Oradan ev ahalisiyle buluşup tekne turuna gideceğiz. Komşunun teknesinde buluşacağız. Ve tekne yolunda böyle kocaman bir kedi gördük. Bu e, burada yaşayan komşuların kedisi, adeta bir kaplan gibi <laughs> arkadaşlar.
Yes.
You see that major refurbishing they're doing the one next door.
Ve tekne sahibi Bertrand'ın eşi Nathalie de bizimle birlikte teknede. Nathalie e, yabani bitkiler konusunda uzman. Bu konuda kitap yazmış bir insan. Çeşitli yayınları var ve e, çeşitli atölyeler düzenliyor. İlgilenen insanlar birlikte doğa yürüyüşüne çıkıyorlar ve e, orada bakıyorlar işte hangi e, ot yenir, hangisi yenmez, bu nelerde kullanılır gibi çok keyifli atölyeleri var. Bugün de bize e, kendisi topladığı otlardan bir sürü şeyler getirmiş, sunum yaptı. E, kimilerini sosların içine karıştırmış, kimilerini böyle ekmek üzerine sürdü. E, bunları tada tada keyifle yolculuğumuza devam ediyoruz.
Look at that nice view of Ousson there too.
Yeah. Wonderful. Gorgeous. Thank you.
Can you serve Bertrand?
Ouais, ça arrive, ça arrive. Mais là, je, je suis con, j'aurais pas dû prendre.
Ve bugünün, bu seyahatin ve bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Buraya kadar izleyen herkese kocaman bir teşekkür ediyorum. Umarım sizin için de keyifli bir yolculuk oldu. Bana eşlik ettiniz bu yolculukta. Fransa'daki hayattan ve seyahatlerden haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Hala abone değilseniz tabii ki. Sizlere sağlıklı güzel günler diliyorum. Haftaya yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.